Vallahi hala giderim var ha. Herhalde var. 10 tane filiz çıkarırım cebimden. Ay, albay gelecek mi acaba bu gece? Gel kızım. Gel canım.
Anne.
Canım.
Ne kadar güzel olmuşsun.
Beğendin mi?
Bayıldım. Da ne gerek vardı bu kadar süslenmeye? Yani alt tarafı Kıvancı'nın bahçesinde yemek yiyeceğiz.
Aa öyle deme. Gece nelere gebe kimse bilemez yani.
O ne demek?
Belki de annem biriyle tanışmıştır falan filan.
Neyse tamam, bana söyleme böyle şeyler.
Niye kızım? E baban öleli 10 sene oldu. Ben de yalnızım yani. Fena mı olur hayatıma biri girse, arkadaş olsa? Belki kısmetim İstanbul'dadır.
Hadi çıkıyoruz, dayım seni bekliyor.
Beklesinler. Beklesin, beklesin. Biraz daha bakacağım kendim.